Hazırsanız başlayalım.
Evet, hazırız.
Evet, ilk soru geliyor efendim.
Tamam, gelsin.
Basmacılar Çarşısı niye yarım kaldı? Bina ne zaman bitecek? Merak ediyoruz.
Evet, Basmacılar Çarşısı yarım kalmayacak. Biz onu yarım bırakmayız. Oradaki özel mülkiyet sahipleriyle sözleşmeye uymaları konusunda bir anlaşmazlığımız oldu. Onları sözleşme şartlarına uymaya davet ettik. Kendileri de kabul ettiler. İnşallah çok kısa bir zamanda tamamlanacak, hizmete girecek. Anlaştık, kendileriyle anlaştık.
Faruk Özlü'nün çalışmalarını beğeniyorum, takdir ediyorum. Şimdi rahatsız olduğunu, görevi bırakacağını duyduk. Doğru mudur? Keşke devam etse.
Evet, ben geçenlerde bir rahatsızlık geçirdim. Sağlık sorunlarım oldu. Hastanede tedavi oldum, iyileştim. Şu anda iyiyim, çok iyiyim ve görevimin başındayım.
Bu belediye reisinden memnunum. Vallahi Düzce'nin görüntüsü, vizyonu değişti. Ben memnunum. Şu çarşı meydanı süper oldu. Belediye reisine o zaman ben sorayım. Asar Köprüsü'nün devamı ne zaman olacak?
Evet, Düzce'nin çevresini değiştirmeye kararlı olduğumuzu işin başında söylemiştim ve bu kararlılığımız devam ediyor. Asar Köprüsü projesinin birinci etabı bitti. Sıra ikinci ve üçüncü etaplarda. İkinci ve üçüncü etapları da bizim görev süremiz içerisinde inşallah tamamlayacağız.
Vallahi sorum yok. Öncelikle ona kucak dolusu selam. Bayram arifesindeyiz. Sevgiler, saygılar bizden olsun. Güzel çalışıyor, ben ne söyleyeyim. Harfiyen gayet güzel. Böyle devam ederse düzce güllük gülistanlık zaten yaptı. Yapmaya da devam ediyor. Maşallah, sübhanallah diyorum ben kendisine. İftar ediyorum. Medar iftarımız o bizim.
Ee, ben bu kardeşimizin Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. İnşallah onların bu güvenine, onların bu samimiyetine layık olmaya çalışacağıma da söz veriyorum.